doksan altı altmış üçteyiz ve Borsa İstanbul tarafında da bin yüz on iki puan seviyesinde, özellikle C D S'lerde bir artış var o tarafta ve Londra'da swap piyasasına baktığımız zamansa yüzde dokuz yüzün üzerinde bir artış dikkat çekici. Barış, öncelikle hoş geldin. Geçmiş bayramın senin ve tüm ekibinizin Ahlatcı Yatırım olarak e, tebrik ediyoruz Ekotürk ailesi olarak. E, ne dersin? Dolar şu anda yukarıda, Borsa İstanbul tarafında da kayıplar yüzde bir buçuğu aştı neredeyse.
E, merhaba Murat, yayınlar öncelikle. Ben de geçmiş bayramınızı kutluyorum e, hepinizin, herkesin.
Çok teşekkür
Evet, şimdi bugüne baktığımızda e, Borsa İstanbul tarafı ilk açılışı iyi gibiydi. E, bir tepki alımlarıyla başladık güne. E, fakat bunun çok uzun soluklu olmadığını e, gördük. E, yeniden tekrardan satış baskısının artış, arttığını gördük hızlı bir şekilde. Tabii burada dikkatimizi çeken tabii ki ilk konu e, daha önce de gündemimizde olan ve aslında uzunca bir süre gündemimizden uzak kalan e, bu Londra'daki T L gecelik e, faizinin e, yukarı yönlü hareketinin sert bir şekilde e, gerçekleşmiş olması ve e, kademe kademe hızlanarak gidiyor bu e, şu anda bu faiz oranı. E, şu anda bakıyorum, karşımda da ekranda görebiliyorum. yüzde bin yirmi üç şu anda e, bu faiz oranı ve birkaç dakika önce yüzde sekiz yüz elli idi. Yani burada aslında e, yine e, geçmişte de olduğu gibi en son Nisan sanırım iki bin on dokuz yılında yine bu seviyeye yaklaşmıştı. bin iki yüzlere kadar bir yükseliş meydana gelmişti. Yani burada yeniden Londra'daki bankalara e, yine T L e, şu anda likiditesinin kısıldığı bir herhalde günü yaşıyoruz şu an itibariyle. O yüzden de orada T L'ye ulaşma konusundaki yaşanan sıkıntı neticesinde de faizlerde orada bir yükseliş var. Ve bunun da yansımalarını aynı geçmiş dönemde de olduğu gibi, bu faizlerde yükselişte olduğu gibi e, T L varlıklara ulaşma adına e, en yakın tabii ki likide dönme aracı olan e, borsa tarafında biraz gözlemliyoruz e, diye yorumlamak gerekiyor. E, bu etkiyle birlikte Borsa İstanbul tarafında şu anda yüzde birin üzerinde bir satış baskısıyla şu anda yolumuza e, bugün itibariyle devam ediyoruz gibi gözüküyor. Yani burada en düşük bin yüz altı bin yüz yedi civarlarına kadar bir düşüş meydana geldi. E, herhalde e, bu etkinin ne kadar süre devam edeceğini biraz izleyeceğimiz birkaç gün yaşayacağız önümüzde.
ederim. Evet. Hı hı.
E, kur tarafında da özellikle altı seksen üç seksen altı bandının üzerine geçtikten sonra yukarı hareket hızlanmasını zaten biz bekliyorduk. Yani sıkışma vardı orada uzunca bir zamandan beri. E, orada da özellikle e, Türk lirasının daha fazla herhalde değer kaybının önüne geçilmesi adına e, bu hamlenin herhalde bu şekilde gerçekleştiğini herhalde söylemek mümkün. Orada da kur şu anda altı doksan altı doksan beş e, civarında, en son bakayım o şekilde civarda hareketlerin devam ettiğini orada da görüyoruz.
Evet.
Önümüzdeki günlerde bu taraftaki faiz oranlarını takip edeceğiz Londra'daki herhalde diye düşünüyorum ben.
Ee, Barış, e, borsayı biraz daha detaylı konuşacağız ama yönetmenimiz Ayşe Hanım'dan bir Reuters ekranımızı paylaşmasını rica edelim. İzleyicilerimize üç tane grafik göstereceğiz. Şu anda C D S'ler beş yüz kırk dokuz baz puanda ve Türkiye işte Güney Afrika'dan önce ikinci sırada, Arjantin'den de sonra.
E, burada tabii ki yükselen bir aslında e, C D S görüyoruz. Şimdi e, bugün çok konuşuldu. Az önce sen de söyledin. yüzde binin üzerinde şu anda. Londra piyasasında gecelik T L swap faizi Nisan iki bin on dokuzdan beri ilk defa yüzde sekiz yüz elliyi geçmişti. Şu anda da yüzde binlerin üzerinde bir swap görüyoruz.
Evet.
Bu doları bir miktar daha tabii ki e, geri çekilmesini sınırlayan temel bir etken. Borsa İstanbul'a geçtiğimiz zamansa şu anda çok kritik bir noktadayız Barış Ürkün. yirmi bir günlük hareketli ortalamamız, üstel ortalamamız düzeltiyorum, bin yüz elli beş puandaydı. Onun aşağısındayız. bin doksan yedi puan seviyesi ise yüz günlük ortalama. E, bu tablo bizi yüz günlük ortalama olan bin doksan yedi ya da iki yüz günlük ortalama olan mavi çizgiyle bin yetmiş bire götürür mü? Özetle bin puanın aşağısı borsada görülme riski var mı? Ne dersin?
Şimdi tabii şöyle, e, yani geçen hafta zaten e, işte bayram haftası nedeniyle kısa bir hafta yaşadık. E, o hafta zaten satış baskısı artmaya başlamıştı borsada. E, özellikle e, endeks dışı, ana endeks dışı hisselerde pek gözlemedik biz bu satışları. Hatta haftalık bazda kapanış yine bir miktar olsa pozitif tarafta gerçekleşti. Fakat özellikle otuz endeks hisseleri, banka hisselerinde e, önemli satışların yaşandığını gördük geçen hafta. Yani şimdi mesela bu faiz oranı yüksekliğe bakınca insan hani acaba önceden bu öngörüldü de mi, o yüzden mi T L'ye ulaşmak adına böyle bir satış oldu? Ee, onu da düşünmüyor değilim. Ee, yani baktığımızda tabii şöyle bir durum da var. Endekste e, uzunca bir zamandan beri zaten hep bahsetmiş olduğumuz işte otuz endeks üzerinden, hisseleri üzerinden ya da banka hisseleri, özellikle banka hisseleri üzerinden önemli bir alım potansiyeli oluşmadı. Yani yükseliş potansiyeli var. Tabii değerlemeler çok ucuz. Hep bunu konuşuyoruz zaten. Ama bunun katkısının olmadığı ve bu katkı olmadığı nedeniyle de, olmaması nedeniyle de endekste bin iki yüzün üzerine geçme konusunda bir zorlanma başlamıştı. Ve nitekim baktığımızda zaten teknik bazı göstergelerin de o yükselişler özellikle işte Haziran başından itibaren yani başlayacak olursak e, saymaya günleri, oradaki yükselişler de bin iki yüzlere denense de bazı teknik göstergelerde de hem yorulmalar hem de negatif uyumsuzluklar da başlamıştı. Yani bu da gözlenmeye başladı. Bunu zaten ben daha önce katıldığım yayınlarda da söyledim. Bu bir satışa işaret olabilir. Bir düzeltmenin de nedeni olabilir. E, bu düzeltme geçen hafta bir miktar etkisini gösterdi ve yirmi üç Mart'tan itibaren başlayan yükseliş trendini eğer çizersek çizgiyi, ilk etapta bir on Temmuz'da bir değmişti o çizgiye. Sonra on Temmuz'dan sonra işte baktığımızda ilk e, aşağısına geçtiği yer yirmi sekiz Temmuz'da bin yüz elli ikiye gelerek e, ve kapanışta o civarlarda yaparak gerçekleştirdi. O zaman hacimli bir düşüş oldu ve şimdi o trend çizgisinin altında devam ediyoruz. Bahsettiğin hareketli ortalamalar gerçekten bu noktada önemli. E, benim mesela bugün ilk takip ettiğim ortalamalar e, içerisinde elli günlük üstel hareketli ortalama vardı. E, onun altına doğru bir eğilim olduğunu görüyoruz şu anda. bin yüz yirmi sekiz bin yüz yirmi dokuz civarında ortalama şu anda. Yani şimdi bunun altında kalmaya devam ederse bahsetmiş olduğum biraz daha aşağıda devam eden hareketli ortalamalara doğru bir düşüş eğilimi biraz daha gözlenebilir. E, o yüzden Diğer bahsetmiş olduğun ortalama işte bin yüz dokuz sanırım dedin az önce. O bende şu anda yok, ekranda göremiyorum ama işte bin yüz dokuz, bin yüz on, bin yüz yirmi dokuz bu bölge üzerinde, e, içerisinde ne tarafa hareket edeceğiz? Onun altına doğru, bölge dediğimiz yerin alt kısmının altına doğru giderse biraz daha satış baskısı artabilir. Yani bu önümüzdeki birkaç günü özellikle bu swap faizleri üzerinden, yurt dışındaki T L faizi üzerinden bence biraz daha herhalde irdeleyeceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Barış Ürkün vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sana ve ekibine güzel bir mesai diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün efendim bu ekranlardaydı.
Sağ ol.
Şimdi swap noktası çok konuşuluyor. Bununla ilgili öncelikle bir girizgah yapıp sonra bir grafik paylaşalım.